Unutkanlık şikayetleri sadece yaşlıların değil, yoğun iş temposu ve teknoloji ile birlikte gençlerin de hayatında önemli bir yer tutuyor. Günlük yaşamın hareketliliğinden kaynaklanan küçük hafıza sorunlarından birkaç püf noktasına dikkat ederek kurtulmak mümkün. Önleminizi yaşlanmadan alın. Sağlıklı gün geçtikçe yaygınlaşan unutkanlık halk arasında genellikle Alzheimer hastalığını akla getirmektedir. Ancak Alzheimer hastalığında gün içinde yaşanan masum unutkanlık şikayetlerinin yanında unutkanlığı inkar becerilerinin kaybedilmesi ve kişilik bozukluğu gibi farklı sorunlar da görülmektedir. Beyin sağlığı bakımından unutkanlık şikayetlerinin önemsenmesi ve erken dönemde uzman kontrolünde önlemlerin alınması ileride yaşanacak ciddi sorunların önüne geçebilmektedir. Ciddi hafıza sorunları veya ileri dönemde Alzheimer hastalığına yakalanmamak için kalp damar sağlığına dikkat etmek, düzenli spor, beyin egzersizleri, sağlıklı beslenme ve uyku düzenine dikkat edilmelidir. Hafızanızı canlı tutun. Yoğun iş hayatı ve teknolojinin her geçen gün daha fazla insan hayatına girmesi küçük hafıza sorunlarına neden olabilmektedir. Hafızayı canlı tutmak için basit ipuçları yardımcı olabilmektedir. Eşyalarınız için belirli bir yeriniz olsun. Anahtarlık, gözlük gibi yerini hatırlamakta zorlanan nesneler için kullanılmadığı zamanlar için konulmak üzere sabit bir yer belirleyebilirsin. Sık sık not alın. Telefon numaraları veya randevular hatırlanamıyorsa bunların listelenmesi ve görülebilecek yere asılması olumlu sonuçlar verebilir. Yaptığınız işleri yüksek sesle söyleyin. Ocağı kapamış mıydım ya da ütüyü fişten çekmiş mi gibi soruları sık sık kendinize soruyorsanız yapılan işleri yüksek sesle söylemek genellikle işe yarayabilmektedir. Örneğin ocağı kapattıktan sonra kendi kendinize ocağı kapattım demeniz daha sonra ocağın kapatıldığını hatırlatacaktır. Bu yöntem insanlarla tanışırken de isimlerini hatırlama konusunda faydalı olur. Hafıza yardımcılarını kullanın. Cep telefonu anımsatıcılarının, kol saatinin alarmının ve ses kaydedicilerinin kullanılması küçük hafıza sorunlarında yardımcı olabilir. Görsel imgelerden faydalanın. Bir kişinin ismi gibi yeni bir bilgi öğrenildiğinde akıldan bir görüntü oluşturulmaktadır. Bu görüntüler bilginin unutulmasını önlemeye yardımcı olur. Anımsatıcıları gruplayarak kullanın. Anımsatıcılar hatırlamakta kullanılan bir tekniktir. Örneğin listeler veya isimleri kısaltma halinde getirilerek ezberlenebilir.
Başka bir anımsatıcı tekniği de akrostiştir. Hatırlamak istenilen her öğenin ilk harfi kullanılarak akrostiş yazılabilir. Tekerlemeler veya hatırlanması gereken her öğeyi bağlayan hikayeler de yararlı olabilmektedir. Birçok çevresel etken dikkati dağıtabilmektedir. Bir şeyi hatırlamak istenildiğinde unutulmaması gereken öğeler üzerinde yoğunlaşmak gerekir. Aynı şekilde yeni bir bilgi öğrenirken o bilgiye yoğunlaşılmalı ve dikkat dağıtıcı faktörler engellenmelidir. Anksiyete ve stres de hatırlamayı engelleyebilmektedir. Derin nefes almak ya da kas gevşetici egzersiz uygulamaları gibi rahatlama teknikleri öğrenmek yararlı olabilir. Uykunuzu alın. Uyku esnasında beyin yeni bilgileri pekiştirir. Araştırmalar iyi bir gece uykusunun ardından daha önce öğrenilen bilgilerin daha iyi hatırlandığını göstermektedir. Doktora gitmekten çekinmeyin. Hatırlama güçlükleri yaşanıyorsa doktora danışmaktan çekinilmemelidir. Depresyon, işitme veya görme kaybı, tiroid fonksiyon bozukluğu, kullanılan ilaçlar, vitamin eksiklikleri ve stres düzeltilebilir hafıza sorunlarına neden olabilmektedir. Unutkanlığın birçok sebebi var tabii ki ama en önemlileri aşikar bir şekilde günah işlemek, temiz suya bevletmek, yani alafranga tuvaletten bahsediyorum. Harama bakmak, isyan etmek ve kendini geliştirmemektir. Beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.